Beraber aldığım kıyafetleri sıralayacağız. Bunu Zara'dan aldım. Çok şık ve kullanışlı. Arkadaşlar, şimdi bunu Usta'dan aldım. Bu şekilde arka detayını çok sevdim. Şimdi hep beraber bakacağız. 1, 2, 3. Arkadaşlar, bunu da daha önceden almıştık ve çok güzel bir arka detayları falan. Ben bunu çok sevdim. Şimdi diğer kıyafetimize gelirsek böyle bir şey. Altı da böyle. Hep beraber deneyelim. 1, 2, 3. Arkadaşlar, ben çok çok bayıldım. Gerçekten çok güzel durdu. Şimdi diğer üst parçalara da gelelim. Bu şekilde üstü ve altı da bu şekilde. Şimdi hep beraber deneyeceğiz. 1, 2, 3. Arkadaşlar, bu kıyafetim acayip de güzel oldu.